Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Evet, oyun kaldığı yerden devam ediyor. Bakalım nasıl olacak? Evet.
Bunları dizelim, sonra da açmış gibi yapacağım.
Hı hı.
Yani
Evet. Şöyle göstereyim.
Yo, Lelo Kami.
Evet, böyle. Bize neler yaptığını anlatabilir misin?
Böyle zombileri bulmaya çalışıyorum. Nasıl?
Hangileri zombi?
Bu gri olanlar. Ben yanlışlıkla bunları da gri yaptım. Yeşillermiş aslında. Böyle.
Evet. Şöyle göstereyim. Peki bu taraftakiler kimler?
Zaten onlar benim mağazacıktan yaptığım çiçekler.
Evet, sağ taraftakiler gördüğünüz gibi. <laughs> Evet. Zombi olduğu için tabii ölmesi de zor oluyor. Değil mi?
Ama ölmesi kolay oluyor. Bak hemen yere yatırdım.
Evet.
Ha bir de bunlar çiçeklerinizi de yiyebilirler böyle.
Bakayım. Oo.
Cıt, cıt, cıt,
Hı hı. Şimdi ne oluyor peki orada?
cıt, cıt, cıt. Çip bitme makinesi yoktu oyunda ya. Değil mi? Ya zaten kaybedeceğim.
Hı hı.
Kaybettim.
Aa, kaybettin mi? Kim yendi?
Zombiler.
Zombiler yendi. Evet.
Ama biraz çiçeğim kalmıştı ya.
Hmm.
Yaptığım böyle çiçekler var. Hoppa.
İstersen oyunu tekrar başlatabilirsin.
Ya hayır, şimdi açmış gibi yapacağım ya. Ya da boş vereceğim. Boş verdim. Ben normal oyuna geri döneyim. Ha bir de zombiler böyle benim yaptığım asker zombiler gelince ne yapıyor biliyor musun?
Tamam. Evet. Ne yaptı?
Böyle gelince böyle ses söylüyorlar böyle.
Yeah.
Hmm.
Vampir, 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 vampir.
Evet, oyunu tekrar kuruyoruz. Çok güzel bir oyun değil mi?
Evet. Böyle çiçeklerle zombileri bulmaya çalışıyorsun. Gerçekten böyle değiller.
Evet.
Böyle şeyler. Bir de böyle ayaklar var. Böyle.
Hmm. Evet. Şimdi bu taraftakiler.
Yellow. Yellow coming.
Bakalım neler olacak. Acaba kim kimi yenecek?
Zombiler mi yoksa çiçekler?
Kaç tane öldü? Bakayım.
Hmm, iki tane.
İki tane. Bakalım diğer taraftan ölen olacak mı? Çok heyecanlı. Evet, hızlıca ilerliyor zombiler. Bakalım neler olacak. Diğer taraftan ölen var mı?
Var şunlar.
Bakayım.
Mesela bir tane çiçeğim gitti.
Yok, sağ taraftakiler.
Bir tane de bir tane daha çiçek hakkım var.
Tamam. Çiçeklerden biri gitmiş.
Bu, bunun gücü de böyle şey yapmak. Böyle bak.
Evet.
Robin'in şeyi gibi böyle.
Bakalım. Bir tane zombi daha öldü, değil mi?
Evet.
Dön dön. Dön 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 dön.
Kaç tane zombi öldü?
Dön dön. Bir, iki, üç, dört, beş tane.
Peki kaç tane çiçek öldü?
Bir.
Evet. Bir tane çiçek ve beş tane zombi ölmüş. Bakalım şimdi neler olacak?
O da Ofka.
İki tane zombi ve iki tane çiçek var değil mi?
Evet.
Şöyle göstereyim. Evet. Bakayım. Şimdi savaştılar mı?
Evet.
Evet. Şimdi mücadeleye tekrar devam edecekler. Bakalım. Bakalım bu sefer hangi taraf yenecek? Zombiler mi yoksa çiçekler mi?
Ofka'nın gücü nerede? Ofka'nın gücü nerede? Gücü nerede? Gücü gücü.
Ne oğlum?
Hani benim yaptığım masucuktan Ofka'nın şeyi var ya böyle gücü.
Bak diğer tarafa bak istersen. Diğer tarafa bak.
Ya nerede zombiler yenecek?
Arka tarafına bak. Arka tarafına baksana. Bacağının olduğu yere bak. Diğer bacağının olduğu yere. Olanlar bunlar ama. Kutuna bak istersen.
Söylesene burada olduğunu.
Hmm. Görememişim. Küçük ya. Evet bakalım neler olacak. Saldırıyor mu?
Evet.
Hmm. Ama zombiler de saldırsın. Onların da saldırma gücü olsun şöyle bir. Kendilerini savunsunlar.
Onlar direkt çiçekleri yiyor oyunda.
Hmm. Evet. Yine bir zombi hayatını kaybetti. Bakalım.
Bu zombi bayağı güçlü çıktı. Ölmüyor değil mi? Bakalım nasıl ölecek? İstersen onu öldürmek için başka güçler deneyebilirsin.
Öldü.
Öldü mü? Bakayım. Oo.
Ofkan'ın gücünü göstereyim istersen. Böyle oyunu kaldırayım.
Göster.
Kendi kendime oynayayım.
Hı hı.
Şey yapıp böyle.
Öyle mi ölüyor?
Hayır, bu Ofkan'ın gücüyle.
Hmm. <laughs> Çok tatlısın. Canım benim. Oo. Demek öyle ölüyor.
Hayır, bu şey de Ofka'ydı. Ölmüyor. Böyle şey yapıyor.
Hmm. Evet.
Yapıyor. Böyle.
Atıyor demek ki öyle.
Başka bir de böyle var.
Hı hı.
Bu da böyle yapıyor bunun gücü de.
Oo.
Böyle atma gücü var.
Evet.
Daha başka zombilerin ayağını pek beğenmedim. Nasıl biliyor musun?
Beğenmedin mi? Değil mi? Çok farklı değil mi ayakları? Nasıl ayakları bir göstersene. Kendi ayağında bir göstersene nasıl?
Böyle şey.
Bakayım.
Böyle pantolonları yırtık şeyler. Bir de şurada kravatları var.
Değil mi? Evet.
Çok tatlı kravatları var.
Hmm.
Yani ben de izlediğimde orada da bir tapasıyla şarkısını söyleyen vardı ya, böyle robot şey vardı.
Evet.
O da biraz tatlı diyelim. Daha zombiler tatlı.
Aslında evet tatlı. Evet.
Tatlı ama gerçeğinde böyle. Böyle değil tabii. Yüzünü bilmiyorum. Yani yapamıyorum.
Hı hı. Evet. Tabii sen bunları
Zombilerin ayağı böyle. Yani böyle yürüyorlar.